Diyorum. Sana giden yollar kapalı Üstelik Sen de hiçbir zaman sevmedin beni Ne kadar yakından ve arada oturun İnsanlar Evler Aramızda duvarlar gibi Uyandım Uyandım Hep seni düşündüm Yalnız seni Yalnız senin gözlerini Sen Bayan nihayet sen ölümün kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inancı. ki. sanıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği kaç kez sana uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki Tek canlı aşk ışığı nasıl aptallaştırıyor Nasıl unutmuşum Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini Çocukça ve senin girişimlerim oldu Bağışla bir daha tekrarlanmaz hiçbiri Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım Bu böyle pek de kolay değil gerçi Alışırım seni yalnız düşlerde okşam ya Bunun verdiği mutluluk da az değil ki Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa Sensizliğin bir adı olur Bir anlamı olur belki İnan belli etmem seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Yalvarırım. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri. Onu okuma çarşamba günleri.